Sevgili velilerimiz merhabalar. Ben Alaaddin Keykubat Anaokulu Psikoloji Danışman ve Rehber Öğretmeni Hacer Yalçıntaş Yazar. Okulumuzda uygulanmakta olan bir projeden sizlere bahsedeceğim. Projemiz Bilinçli Aile, Bilinçli Çocuk Projesi. Bu proje kapsamında sizlere iki tane uygulama yapacağız. Bir tanesi çocuklarımızla sizlere göndermiş olduğumuz teknoloji kullanım takip çizelgesi. Öncelikle bu çizelgeyi nasıl kullanacağınızı ve ne işe yaradığını sizlere anlatacağım. Çizelgemiz bir haftalık bir çizelge ve e, kırmızı, sarı ve yeşil olmak üzere üç alanı var. Kırmızı alan kızgın alan, sarı alan üzgün alan ve yeşil alan mutlu alan. Çocuklarımızın gün içerisindeki her on beş dakikalık ekran kullanım, kullanımında aşağıdan bir kare kutucuk kesmenizi isteyeceğim. Şu şekilde. Diyelim ki pazartesi günü sadece on beş dakika izledi. Şuradan bir kutucuk kesiyorum. Salı günü diyelim ki kırk beş dakika izledi. üç tane on beş dakikalık kutucuğumu kesiyorum. Çarşamba, perşembe izlemedi. Diyelim ki cuma günü bir kutucuk izledi. Yine on beş dakika kestim. Hafta sonuna geldik. Cumartesi, pazarda diyelim ki birer saat izledi. Ekran karşısında kaldı. dört kutucuk kesiyorum. Bu şekilde bir hafta tamamlandığında bu formu tekrardan çocuğunuzla birlikte okula göndermenizi istiyoruz. Bu şekilde çocuğumuzun bir hafta boyunca ne kadar ekran karşısında kaldığını öğrenmiş bulunuyoruz. Burada eğer çocuğumuz bir haftalık süre sonunda yeşil alanda kalırsa çocuğumuz bizlerden bilinçli çocuk rozeti kazanacak. Bilinçli çocuk rozeti kazanan çocuklarımız artık bilinçli çocuk olma unvanını da elde etmiş oluyorlar. Ve bu şekilde çocuklarımızı bilinçli çocuk, ekranı bilinçli kullanma konusunda teşvik etmemiz önemli. Bu formu evinizin görünen bir köşesine asmanızı ve buradaki emojilerle çocuğunuzu desteklemenizi. Mesela e, biraz daha izlersen sarı alana geçmiş olacaksın, yeşil alanda mutlu alanda kalmak için bu kadar, bugün bu kadarlık yeter gibi motivasyon vermeniz önemli. Eğer çocuğumuz bir haftalık süre sonrasında yeşil alanda kalamaz, yeşil sınırını aşıp sarı ya da kırmızı alana geçerse o çocuğumuz için tekrardan bir haftalık süre başlamış olacak. Yani bu şekilde tüm çocuklarımız bilinçli çocuk rozeti kazanana kadar uygulamamız devam etmiş olacak.
Geçen sene de gerçekleştirdiğimiz bu uygulamada ailelerinin sıkı takibini yaptığı çocuklarımızda çok güzel olumlu dönütler aldık. Ailesiyle teknoloji konusunda tartışma yaşayan, ekran konusunda kontrolsüz olan çocuklarımızın bu problemlerini çözmüş olduk. Teknolojinin çocuğumuza verdiği zararlı etkileri ortadan kaldırmak için okul aile işbirliği oldukça önemli. Teknoloji kullanım takip çizelgesinin uygulanması konusunda sizlere kolaylıklar diliyorum. Birlikte başaracağımıza inanıyorum.